Park kavgası kanlı bitti. İstanbul Bahçelievler'deki Zafer Mahallesi'nde oturan akrabasını ziyarete giden Bayram Özdemir aracını evin önüne park etti. Bu sırada park eden başka bir otomobil Özdemir'in aracına çarptı. Kimliği belirlenemeyen sürücüyle Bayram Özdemir arasında tartışma yaşandı. Tartışmanın ardından olay yerinden ayrılan kimliği belirsiz kişi kısa süre sonra iki arkadaşı ve silahıyla geri döndü. Saldırgan önce Özdemir'in otomobilinin camlarını kırdı. Ardından da sağa sola rastgele ateş etmeye başladı.
Şu arabayı sıktılar. Sonra çocuk top oynuyordu şurada. Adama sıkarken çocuğun ayağına geldi.
Saldırganlar olay yerinden kaçarken ayağına mermi isabet eden 9 yaşındaki çocuk Berat Yılmaz ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis kimliğini belirlediği saldırganları yakalamak için çalışma başlattı.